Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Hadi seni yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.
Günaydın, günaydın, günaydın. Çıtaks. Aragaz başladı efendim. Dinleyen dinlemeyen herkese, beton ormana ekmek parası kazanmaya giden tüm halkımıza sevgiler, saygılar. Şubat ayında yedik be Pascal.
Bitti mi?
Bitti bugün 28'e.
3 gün var daha.
Nasıl 3 gün var abi?
Abicim alarm 31 çekmiyor mu?
Olur mu be kardeşim? Şubat 28 çekiyor. Arada bir 29. Ama Şubat'ın 30'u gördüğü hiç görülmemiştir yani.
Hadi canım. Cidden mi?
Hayda Allah'ım ya. Oğlum sen muz kabuğunda mı yetiştin bugünlere geldin ya? Dalga mı geçiyorsun? Bilmiyor musun sanki Şubat'ın 28 çektiğini?
Yok, şimdi haberim oldu.
Hayatta sana güzel be Pascal.
Kadir bir şey soracağım.
Sor yavrum. Sor. Bir okyanusum ben. Sen de faydalan. Sor.
Bu Şubat niye 28 çekiyor?
Senin beyninin astarını müsaade eder misin Pascal?
Ne yaptın ya?
Ya ne bileyim kardeşim ben Şubat niye 28 çekiyor? 35 sene evvel okulda anlattılar. Nereden hatırlayayım ben şimdi?
Kadir bu işte var ya bir yanlışlık var.
Ya kardeşim bırak. Bir yanlışlık yok. Sabahın köründe milletin afyonu zaten patlamamış. Bunu mu konuşacağız ya? Şubat niye 28 çekiyor?
Abicim sen demedin mi? Merak ettiğim bir şey varsa bana sor. Aynen böyle dedim.
Ya dedim de bana böyle kazık şeyler sorma. Ya da biz bunu dinleyiciye soralım. Bizim dinleyicide astronot kafası var. İlla biri bilen çıkar bize gönderen yani.
Sor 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 sor. Merak ettim.
Evet, meraklı Pascal bir konuya takıldı. Diyor ki Şubat niye 28 çekiyor diyor. Arada 29 da çekiyor. Bunu bilen biri varsa bir tweet atsın. Neydi adresimiz?
Pascal Askizgi Kadir.
Pascal Altçizgi Kadir Twitter adresimiz efendim. Buna bir tweet atın. Hem de sevaba girmiş olursunuz yani.
Evet.
Tweet atan altın bulsun.
Amin.
Yavrum ben sana kaç kere dedim. Duaya kendin için bir dilek karıştırmayacaksın. Başkasına ettiğin dua mutlaka kabul oluyor.
Ne yapayım abi? Bana dua eden yok.
Ya yaralı barınağı değil mi ki olsun? Ha? Niye sana dua etsinler hacı?
Ben de garibim. Gurbetteyim. Zordayım. Ben de dua istiyorum.
Ah, Pascal'a da dua edin. Ya lütfen dualarınızda Pascal'ın da adını zikredin istiyor. Çocuk işte yoktan olmazdan anlamıyor ya.
Çocuk muyum ben?
Bak Pascal, sen ben büyümeyip çocuk kaldığımız için bugün buradayız. İçindeki çocuğu büyütme Pascal.
Kadir benim içimde çocuk mu var?
Var.
Bizim ekmeğimizi aslında içimizdeki çocuk çıkarıyor ya.
Vay be. Verene bak. Çalışıp benim geçindiriyor. Aferin lan. Petit Pascal.
Pötü Pascal ne ya?
Küçük Pascal.
Arkadaş büyüğünden ne hayır gördük ki küçüğünden görelim. Neyse bırakalım saçmalamayı, mesaimize başlayalım efendim. Bak patron geziniyor şirkette ha.
Oha sabah sabah. İşimi görmüş mü?
Arkadaşım sabah erken gelen patron kadar ürkütücü bir şey yok ya. Hele işe ondan sonra geldiysen bittin. Ya bak çok meşgul gibi yapıyoruz. Durup durup gülüyoruz ki aman çocuklar ne eğleniyor desin, tamam mı?
<laughs>
Çıtaks, aferin.
Çitaks.
Aferin.
Aragaz.
Arkayı dörtleyenlerin dinlediği program.
Aragaz.
Pascal, dinleyici şiiri var.
Kadir'cim. Dinleyici mi?
Evet.
Yapma ya. Hadi be. Onlar mı başladı?
Tabii çoktan. Artık dinleyiciden biliyorsun hep şiir yağıyor da yani yayınlanır o yayınlanmaz.
Öf ya.
Neyse şiirini okuduğumuz dinleyiciye bir hediye de vereceğiz. Ne olduğunu henüz karar veremedik ama.
Ah milleti var ya. İyice yazdır. Of be.
Ya kardeşim Allah Allah.
Hı.
Halkım duygusunu tozartıyor ya. Bunda üzülecek bir şey yok. Sevin buna sen.
Kadir ben var ya yavaş yavaş dönüş planları yapacağım. Vallahi abi. Artık burada yaşayamam.
Ya egzajere etme ama Pascal. Halkımın şiir sanatına mesafeli durma.
Kim yazmış?
Bir hanım dinleyicimiz yazmış.
Ha, hem de kız. Yazıklar olsun ya. Konusu ne?
Sabri Sarıoğlu'nun ağzından futbola dair bir sitem şiiri.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hem kız hem şair hem de futbol anlıyor. Nasıl kız ya?
10 numara kız demek ki ya. Bunu alan yaşadı Pascal, demedi deme. Neyse şimdi hanım dinleyicimiz GG'nin yazdığı şiiri okumak istiyorum efendim.
Çitaks.
Evet, GG'nin Sabri Sarıoğlu'nun ağzından yazdığı şiir Batsın Bu Dünya adlı meşhur şarkıyı Sabri'nin ağzından coverlamış.
Allah Allah Allah. Merak ettim ya. Okusana.
Evet işte yine his, yine duygu, yine satır, yine kafiye. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Gole kıllık edene yazıklar olsun. Avutlar bir anlık, paslar ver kaçlık, gole kıllık edene yazıklar olsun. Yatsın bu iddia, bitsin bu ıska, laf atıp da sövene yazıklar olsun. Dolmamış fileler, yaşanmamış goller, tek şut çeken ayak benim mi olsun? Ben ne yaptım hakem sana? Mahkum ettin averaja. Sırf defansta 5 adam var. Şikayetim Maradona, şikayetim.
Aşırtan sen mi yoksa ben miyim bilemedim. Öyle bir pas verdin ki kaleye gidemedim. Kontra bir ataktayım, golümü bulamadım. Of of offside. Ben mi yan yattım? Ben mi yan attım? Meşin yuvarlağı ben mi yan attım? Degaj zevk olmuşsa, defans yorulmuşsa, takım bozulmuşsa ben mi yan attım? Yatsın bu iddia, bitsin bu ıska. Golsüz geçen maçıma yazıklar olsun. Dolmamış süreler, atılmamış kornerler, passız geçen oyuna yazıklar olsun. Ben ne yaptım hakem sana, mahkum ettin averaja. Sırf defansta 5 adam var. Şikayetim Maradona, şikayetim Maradona.
Maradona.
Nasıl buldun Pascal?
Abi bir şey diyeceğim. Ayakta alkışlıyorum. Vallahi billahi.
Ha, bu şiir çıtaks mıdır Pascal?
Şu taksın kralı baba ya.
Evet, Cici bizden çıtaks alıyor efendim. Haftanın birincisi oluyor. Aferin canım benim.
Aragaz.
Dikkat! Her an Pascal çıkabilir.
Pascal, dinleyici sorusu var abi.
Yes sir. Hemen bakalım abi.
Senin Instagram adresin neydi?
P numara 21.
P numara 21.
Seninki Kadir?
Benimki de Kadir Çöpdemir bir.
Aferin baba ya.
Dinleyicilerimiz çok iyiler ya. Bak ben hafta sonu Antalya'da Beldibi'nde bir ekstraya gittim.
Hı-hı.
Beldibi'nde bir otelde. Oradaki operasyon müdürü Tamer Bey, şef Halil Usta, Halil şefimiz.
Evet.
Ya arkadaş ben anamdan babamdan böyle ilgi alaka görmedim. Bizim radyoda hastamızmış biliyorsun, Antalya'dan o Beldibi'ne gelene kadar 2-3 tane de tünel geçiyor. En sevmediğim şey o tüneller dediler ya. Niye? Çünkü tünelde yayın kesiliyor ya.
Vay.
Antalya'dan çıkıyorlarmış. İşte yaklaşık 40 dakika 45 dakika sürüyormuş yolculukları işe gelene kadar. Ondan sonra iş güç sahibi adamlar, çok zarif insanlar. Tünele girince bir an kesiliyormuş ya. Gıcık oluyorlarmış. Sana da çok selamlarını söylediler.
Aleykümselam.
Buradan o Beldibi'ndeki kıymetli dostlara, sevgili Tamer abimize, sevgili Halil ustamıza çok muhabbetlerimizi de yani dinleyici deyince onların da bir kulaklarını çınlatalım.
Seviyorum size.
Eyvallah. Şimdi efendim Ercü diyor, Ercü soruyor. Angelina Jolie'nin seni unutmadığı için Brad Pitt'ten boşandığı Kadir abi. Ve Brad'den önce uzun yıllar Angelina ile seviyeli bir ilişkinizin olduğunu neden bizden yıllarca gizledin diyor.
Hı. Kadir sen Angelina Jolie çıktınız mı lan?
Ah, çıktık Pascal, çıktık. Çıtaks.
Hadi lan.
Ben demiyorum yavrum, dinleyici diyor.
Nasıl oluyor ya?
Şimdi Pascal yıllar evvel Amerika'da Arkansas'ta yaşıyorum o sıra.
Hı? <laughs> Arkansas mı? Oğlum ora nerede?
Şimdi bak Teksas'ı geç, Illinois'u geçince ilk sağdan eczanenin yanından Neyse Angelina da oralı.
He? Ne?
Illinois Halk Eğitim Merkezi'nde limme kursuna gidiyor Angelina.
O ne lan?
Bu lise mezunları meslek edindirme kursu var ya.
Ha.
Ha, böyle eskitme boya, üç boyutlu tablo falan onu öğreniyorlar. Halk eğitimin karşısında benim arkadaş var. Gözlükçü dükkanı var. Orada takılıyoruz. Neyse kurs takıldı, bir baktım boylu postlu sülün gibi bir kız. Fred'e dedim ki Fred bu kim lan dedim. Bu dedi Jolie Giller'in kızı Angelina dedi. Bütün muhit dedi bu kızı hasta ama kimseye bakmıyor dedi.
Oo.
Çok havalı dedi. Buraları beğenmiyor dedi. Artist olacakmıştı dedi.
Sen ne dedin?
Ertesi gün bir şey demedim. Ertesi gün çıktım karşısına. Bayan dedim, şahsen kendim film yapımcısıyım dedim. Sizde dedim artist kumaşı var dedim. Artizm olur musunuz dedim. Sizi filmimde dizimde oynatmak istiyorum dedim.
O ne dedi?
Oo ne diyorsun be salak dedi, yürüdü gitti bu. Ben bunu gurur meselesi yaptım. Aynı kursa yazıldım. 150 tane kadının arasında makreme, fisto, nakış pırıl pırıl oldum Pascal.
Nasıl pırpır?
Ya kadınların içinde dura dura bana bir efemine hal geldi.
Ay.
O ara Angelina ile de samimiyeti ilerlettik. Sevgili yapayım derken kızın kankası oldu mu acaba?
Abi o var ya en kötüsü ya.
Ya neyse gel zaman git zaman bu Angelina bana dedi ki ya Kadir dedi, ben dedi Los Angeles'a artist olmaya gideceğim dedi. Illinois dedi bana dar geliyor dedi. Dur gidemezsin diye kolumu havaya kaldırdım, pazularıma baktı. Senin çok güçlü kolların var, Türk müsün diye sordu bana.
Angelina sordu değil mi?
Evet Türk'üm dedim ben. Bakışlarındaki bu insani eriten dedi maço ve sevgi dolu bakışlarından diyor anladım. Aynı zamanda Elazığlısın değil mi dedi.
Oo.
Ha dedim Elazığlıyım, içmeler dedim. Hem de içme hiç dayanamam dedi, içmelerli erkeğe dedi bu.
Ya Kadir eminsin değil mi? Angelina diyor.
He Angelina diyor. Ondan sonra neyse ne demişti bana Angelina'ya unuttum ben şimdi ha.
Al beni Kadir. Senin olmak istiyorum.
Ha evet öyle deyince ben bunu yatırdım.
Bu ne demişsin?
Bastım tobacı, bastım topacı.
<laughs>
Ne gülüyorsun lan?
Ortaya geldim oğlum.
Ya işte benim de böyle bir kötü huyum var ya. Söylediğim yalanı unutuyorum Pascal.
Kadir kalbin temiz. Ondandır.
Güzel sallayabildin mi bro?
Şitaks abi.
O zaman çıtaksa tamam, sorun yok hacı.
Aragaz.
Zeki, çevik, ahlaksız program.
Aragaz.
Pascal, Johnny Depp'i bildin mi?
Yes brother. Bildin. Geçen gün konuştuk. Boşanıyordu.
Şimdi daha mutsuz biliyor musun?
Niye ya?
Kızının sinema sektörüne girmiş olmasından dolayı mutsuz.
Ay.
Kızını vazgeçirmek için her şeyi yapmış ama kız vazgeçmemiş. Israrla sinema sektöründe babasının izinden gitmeye kararlı olduğunu belirtmiş. Ünlü oyuncunun ağzını şu sıralar bıçak açmıyormuştu ya.
Abi ara şunu ya.
Doğru diyorsun, arıyorum. Arıyorum, Johnny Depp'i arıyorum, çalıyor. Alo.
Alo.
Alo Sayın Depp.
Alo. Günaydın arkadaşlar. Of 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 of. Günaydın da nasıl olacak bu iş arkadaş ya?
Sayın Depp, bu sıkıntısının sebebi ne ya? Ne oldu ya? Niye sıkılıyorsunuz?
Ya ben sıkılmayayım da kim sıkılsın birader ya. Ya kızım sinema sektörüne girdi. Süt kuzusunu kurtlar sofrasına attık. Piu!
Ama Sayın Depp ne güzel işte. Sinema sanatı güzel şeyler.
Ya içinde kaldı evladım ya. Sen ne diyorsun ya? Işıkçısından sesçisine, yönetmeninden prodüksiyon amirine kadar, hatta bak hatta sete şikayet üzerine gelen zabıtaya kadar herkes yazacak şimdi bebişime benim ya.
Peki Sayın Depp, yani kızınız neden sinemayı tercih etti acaba?
Oo.
Israr etti, tercih etti.
Ya Kadir'cim şimdi bu biraz saf bir kız ya. Bu sinema büyük sanattır. Sinemacılar çok düzgün insanlardır diye bunu gazlamışlar. Sete çıkınca aklı başına gelecek de of ulan kızı sinema sektörüne giren kız babası olmak ne zormuş be kardeşim ya. Benim kızım niye halk eğitimde biçki dikişe gitmiyor kardeşim?
Ama Sayın Depp bütün sinemacılar öyle değil ki.
Ya kardeşim ben kendimden biliyorum ya. Bu Karayip Korsanları'nın ilk filminde bütün manitaları herkes kapmıştı da ben makyöz kıza yürümüştüm. Bir tek o açıktaydı. Of arkadaş. Nereden girdi bu kız sinemaya ya?
Peki Sayın Johnny Depp, kızınızla konuşsanız da başka bir sektöre girse?
Ya Kadir'cim arkadaşın New York'taki holdingine sekreter yaptık. Ne kadar genel müdür yardımcısı varsa hepsi kıza yürüdü ha. Liman işletmesine muhasebe yardımcısı yaptık. Ön muhasebe tutsun diye. Limanda ne kadar komodor kaptan güverte zabiti varsa kıza ön muhasebeden başka her şeyi tutturdular ya.
Peki Sayın Depp kızınız o hangi filmde oynayacak?
Dizide oynadı bu.
Ha, dizinin adı neydi efendim?
Yedi verenler.
Ama dizinin adı da manidarmış ya.
Senarist yürümüş direkt. Verirsen seni daha çok yazarım falan diye. Senarist 2 saat İtalyan mafyalara dövdürdüm ben bunu. Onlar da kızı görmüşler. Abimize yakışır diye kızı alıp araba galerisine götürmüşler ya.
Kız babası olmak zor.
Entertainment'ta çalışan kız babası olduğunuz için pişmansınız diyebilir miyiz Sayın Depp?
Abicim kamera asistanları bile yürüyor kızı, o kadar diyorum ya. Ya verirsen seni netleriz demişler ya. Kız bana soruyor beni netlemek istiyorlar baba ne demek diye ya.
Peki ne yapmayı düşünüyorsunuz Sayın Depp?
Vallahi kardeşim ben yandım siz yanmayın. Bak kızınızı sinemaya sokmayın. Başka işler yapsın diyeceğim ama her sektörde kadınlara yürüyorlar abi. Ekmek parası peşinde koşan kadının işi vallahi zor ya. Allah yardımcımız olsun ya.
Abi sorma ya. Ortalık çakal dolu.
Ha, söyleyene bak. Johnny Depp, Allah kızınızı bahtından güldürsün efendim. Olacakla öleceğe çare yokmuş. Hadi işiniz gücünüz rast kessin. Tabancanızdan ses gelsin.
Aragaz. Aragaz.
Pascal, araştırmaya göre, ya ne önemi var abi işte bir araştırmaya göre.
Kadir'cim. Hangi araştırma? Olur mu abi ya? Bilimsel olsun.
Olur, anneme söylerim yapar. Soğan da koysun mu o ara... Tövbe ya. Ya koskoca gazete yalan mı yazacak Pascal?
Gazete doğru yazar mı?
Bazen yazar yani, doğru söylüyorsun.
Heh, gördün mü bak.
Dinle arkadaşım ya. Şimdi sosyal ağlardaki kullanıcıların 3'te 2'si ayda en az bir kez sanal ortamda kendileri hakkında doğru olmayan ifade kullanıyormuştu.
Mesela?
Mesela boyun 1.65 ama Facebook'a boyun 1.86 yazıyorsun.
Ha?
Çin Çin Bağlar Meslek Lisesi'nden mezunsun, Boğaziçi İşletme'den mezunum diyorsun.
<laughs> Süper.
Yani sanal ortam aslında kocaman bir yalan oluyor o zaman Pascal.
Kesinlikle abi. Hepsi yalancı.
İnanır mısın ne Face ne Twitter ne o ne bu. Yalnız yakınlardaki manitaları gösteren bir program var. Adı neydi onun ya?
Bence.
Heh, Banjo. Bak o güzel. Bak o güzel. Onun dışındaki hayat koca bir yalan.
Kadir.
Efendim.
Doğru söyle. Manita düşür mü? Banjo'da.
Ya ben o kadar zavallı mıyım Pascal ya?
Niyeymiş?
Yani sanal ortamda kız kovalayacak kadar düştük mü hacı abi ya? Dışarıda akıp giden hayat var yani. Bizim de bir karizmamız var. Gerekirse giderim gerçek hayatta yaparım ben çapkınlığımı kardeşim.
Yürü be Kadir. Banjo, Banjo Kadir.
Bak sanal ortamlarda sivilceli oğlanlarla bir kadının gözüne bakıp konuşamayacak kadar tırsak adamlar manita kovalar Pascal. Bizim gibi karizmalar o işlere bakmaz, bize ters. Biz bizatihi avımıza çıkacağız. Güzel. Ama banjo güzel. Yani acil durumlarda lazım olur. Bak onu söyleyeyim, bakmak lazım.
<laughs> Diyorum sana.
Sen sanal çapkınlık yapıyor musun?
Bazen.
Bırak yapma. İyi değil.
Abi hastasıyım.
Abi azaltarak bırak o zaman. Sana kız mı yok Pascal? Ne işin var kablolu ortamda ya?
Kablolu.
Evet.
<laughs>
Aragaz.
Muhabbetin belini kıran program.
Aragaz.
Pascal, boşanmanın 50 tonunu biliyor musun?
Kadir'cim. Abi o şey değil mi değil mi ya? Green'in 50 tonu.
Ya o film Green'in 50 tonunu izleyenlerin çoğu eşlerine Honduras yaparken ben de şiddet istiyara diyormuştu. Honduras şiddete bulaşınca da ilişki bozuluyormuştu. Boşanmaya kadar gidiyormuştu.
Kim diyor bunu?
Osman Büyükbulut.
Abi Honduras'ta var ya şiddet yanlış.
Evet abi. Bak Honduras yaparken şiddete karşıyız. Tamam arada insanın ağzından galiz ifadelere kaçıyor olabilir ama anlık olsun bunlarda.
Nasıl mesela?
Mesela nasıl güzel muyum bebeğim gibi mesela.
<laughs>
Oğlum ne gülüyorsun ya? Bunu sormayan erkek var mı?
Yok abi.
Kardeşim senin canın dayak yemek istiyorsa git dövdür birilerine kendini. Honduras niye şiddete bulaşıyor ya?
Evet abi. Yanlış şeyler bunlar.
Bak mesela senin Merkel'le alakan gibi. Kadın ne zaman gitsen seni kırbaçlıyor. Bir de ne diyor?
Say my name. Say my name diyor. Basıyor kırbacı.
Adını söyle vurmasın.
Abi acıdan var ya kadının adı aklıma gelmiyor ki.
Bak insanların içinde biriken öfke bir şekilde dışarı çıkmak istiyor Pascal.
Kimi de işte böyle Honduras yaparken kırbaç mırbaç işlerine giriyor. Tabii bizi alakadar etmez, ayrı mevzu.
Tabii abi. Onların rinzeli.
Hayır, varmak istediğin nokta ne yani? Maksadın ne değil mi? Yani insan Honduras'tan dayak yemekten hoşlanır mı ya?
Kadir bunlara var ya bizim aklımı vermez.
Yok Pascal, benden uzak olsun. Elime iğne batıyor da 3 gün uğunuyorum ya. Ben gelemem öyle sopa yemeye falan kardeşim, canım tatlı benim.
Ben de abi. Tövbe var ya. Bir de Arman sevgili asla.
Bak bu bondage'in asıl mucidi İngilizlerdir ha.
Tövbe ya. Abi inanırım. Onların böyle karanlık bir tarafı var.
Bunların bir müzesi var Pascal, bondage müzesi. İçeri bir giriyorsun, yer misin yemez misin, yer misin yemez. Veriyorlar kırbacı, basıyorlar demiri. Ağzına pimpon topunu sokup deri tokat tıkıyorlar. Lan müze mi geziyoruz, ebemiz mi belli değil ya.
<laughs> Aa, nerede bu müze?
Londra'da abi.
Londra'nın neresi?
Soho'da abi.
Sokak adı var mı?
Hayrola bro, pek bir ilgilendin.
Ya yok. Yani böyle bilginiz olsun. Yanlışlıkla gitmeyelim.
Ha, ben seni bilirim. Orası ekskluzif bir yer yavrum. Referans da giriliyor.
Senin referans kimdi?
Prens Charles.
O da mı bondage?
Evet, çok ezmişler adamı. Ama öyle süklüm püklüm duruş hep o yüzdenmişti ya.
Vay be. Prens Charles diyorsun.
Ya müptelası ya. Bunlar ailece böyle zaten Pascal. Bakma kraliçede de vardır yani.
Ne diyorsun ya? Sen nereden biliyorsun?
Ya Londra'ya giderken yarış atı sahibi olan bir arkadaşın koşu kırbacını al. Bana at için lazım dedi. Gittim kırbaç almaya, adam geldi içeri. Tam İngiliz uçak tipi var, adı Alfred.
O da var ya tam uşak adı.
Sizde şu boyda kırbaç var mı dedi. Satıcı sordu at için mi dedi. Adam sağa sola bakındı, fısıldadı. Your Highness istiyor dedi.
Your Highness? O kim ya?
Onu da senin izanına bırakıyorum. Çaktın.
Aa, Staks.
Ya aldı gitti baba.
Aragaz.
Türkiye radyolarının en baba programı Aragaz.
Pascal.
Gel diyor.
Telefon numarası vermek taciz sayılıyormuş.
Ne?
Ya telefon numarası vermek de acımız büyük kardeşim ya.
Nasıl olmuş ya? Anlat abi.
Bartın'da evine giden bir kıza ısrarla beni bu numaradan ararsın diyerek yazılı kağıt veren şahıs şikayet üzerine mahkemeye çıkarılmış, mahkemede beraat etmiş.
Yaşasın adalet.
Ama dava Yargıtay'dan dönmüş. Yargıtay sanığın tacizden yargılanması gerektiğini söyleyerek kararı bozmuş. Yani artık kızların eline telefon numarası sıkıştırınca bu taciz sayılıyor Pascal Efendi.
Abi yandık.
Çember giderek daralıyor Pasko, farkında mısın?
Evet abi.
Çok affedersin ama ben bir hanımla nasıl irtibat kuracağım kardeşim ya?
Telepatiyle mi tanışacağız? Çok affedersin değil mi Pascal?
Doğru dedin abi.
Hadi ben bir erkek olarak numaramı bir kağıda yazıp verince taciz sayılır. Bir hanım bir kağıda telefonu yazıp bana verince bu taciz değil mi?
Değil mi?
Bilmiyorum, soruyorum işte. Erkek numarasını verince taciz sayılıyor, kadın verince ne oluyor?
Güzel bir şey.
İşte biz burada kaybediyoruz. Kadın bizi kabul edince sanki bir şey lütfetmiş gibi algılıyoruz.
Değil mi? Değil mi?
Değil. Bundan sonra bu anlayışı yıkıyoruz Pascal. Biz kadınlara lütfedeceğiz ilgimizi, sevgimizi, aşkımızı. Onlar biz istemediğimiz halde bize asılırlarsa tacizden yargılanacaklar.
Senin başına geldi mi?
Ne geldi mi?
Yani böyle istemediğin halde bir kadın gelip sana asıldı mı?
Hayır.
E daha ne?
Ya ben mesela olursa diye söylüyorum yani.
Yani şimdi bir kadın sana asılırsa reddeder misin?
Etmem.
E daha ne oğlum?
Aslında haklısın Pascal. Yani yine biz isteyen, talep eden, sürünen, reddedince de tacizci haftası yiyen mi olacağız yani?
Evet kardeşim.
Ya ben böyle bir dünyaya çocuk getirmek istemiyorum Pascal.
Bana ne ya?
Ha bilgi notu olsun diye söylüyorum. Ayrıca bir de feedback vereyim, çok kabasın Pascal. Al şunu.
Bu ne?
Telefon numaram, ara beni, konuşuruz.
Aç taks.
Aragaz.
Lütfen alıcınızın ayarıyla oynamayınız. Aragaz yayında.
Pascal.
Kadir'cim.
Tweet adresimizi verelim.
Pascal Askizgi Kadir.
Pascal Altçizgi Kadir Twitter adresimiz. Peki Amerika Oregon eyaleti Çıtaks mı?
Değil abi.
Amerika'nın Oregon eyaletinde piton besleyen bir hanımın kulağına kobra yılanı sıkışmış.
Kadının adı ne?
Ne bileyim lan, Ginger.
Ginger mı? O nasıl isim ya? <laughs>
Yavrum sana kadının kulağını kobra yılanının kuyruğuna sıkışmış diyorum. Şaşırmıyor. Kadının adını sallıyorum Ginger diye duyuyorsun. Ona mı şaşırıyorsun yani?
Ne yapayım Kadir? Değişik biri.
Evet çok değil. Şimdi bir insan evde niye kobra besler diye soracağım ama soramıyorum.
Niye abi? Kimden çekiniyorsun?
Senden abi.
Ne alaka ya?
Yavrum senin evinde 2 metrelik kobra yılanı yok mu?
Kobrettin. Aslanım benim. Öyle şey. Nerede baba? Nereye gitti?
Pascal ben diyorum ki bu Oregon'da kulağına yılan kuyruğu sıkışan kadını arayalım.
Ara abi o zaman.
Yani, arıyorum.
Bakalım ne diyeceğiz.
Çalıyor. Çalıyor. Aha da açıyor.
Alo, buyurun.
Kulağına yılan kuyruğu kaçan Oregonlu bayanla mı Ginger'la mı görüşüyorum?
Ay ne diyorsun? Ay yüksek sesle konuş, duyamıyorum. Ay pardon. Ay yılan olan kulağıma koymuşum telefonu yahu. Ay şimdi konuş.
Hanımefendi ben İstanbul'dan arıyorum. Kadir Çöpdemir ismi, Pascal Nouma da burada.
Alo. Ne haber kız? Sen be? İran ne oldu? İran.
Hanımefendi yılanın kuyruğu kulağınıza kaçmış galiba değil mi?
Ay uyurken kaçtı. Yalnız uyumayı sevmiyor benim yılanım. Böyle koynumda uyuyor.
Evet ya. Kobrettin de var ya. Benim yayımda oynuyor. Bu yılanlar var ya. Sıcakta uyumayı seviyor.
Aa, sizin de yılanınız mı var? Ay benim kızımla sizin yılanınızı tanıştıralım mı?
Senin yılan ne cins?
Ay boğa yılanı benimki, böyle kol gibi.
Benimki de kral kobra.
Ay çok asil bir cins. Adı ne?
Kobrettin.
Ay Çok hoş. Ay benim kızımın adı da Kobriye.
Oğlum siz ne ayaksınız lan? Ha? Birinin adı Kobrettin, öbürününki Kobriye. Ya bay çikolatayı gümüş gondola dizdirip kız istemeye gidelim. Bu ne lan?
Yani kobranız ne iş yapıyor?
Kendisi ev kobrası. Benimle yaşıyor.
Kaç yaşında?
21.
Aa, 21 yaşında erkek böyle hala ailesiyle mi yaşarmış yahu? Ay ben kızımı vermem öyle analı babalı erkeğe.
Hop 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 hop. Benim oğlum var ya asil bir kere. Kral kobra. Senin varoş kızını ne yapacak? Bu ayranmış. Tıs.
Ay bir şey soracağım. Sizin yılanınız hiç böyle bir yerinize kaçtı mı daha önce?
Kaçtı kaçtı efendim. Pascal'ın <laughs> kaçtı affedersin. Ayakkabı çekeceğiyle çıkardık. Anca çıkardık yani.
Asla benim oğlum güzel huyludur.
Abicim canım program ne hale geldi ya. Ya kapat ablam kapat ya. Kulağına yılan kaçmış hala bize itelemeye çalışıyorsun ya. Sen de saf mısın nesin Pascal ya?
Abi ne yapayım ya?
Ya kim evcil hayvanı başkasına verir ya? Sal, hadi kapatıyoruz. Hadi bugünlük gidiyoruz. Yarın kaldığımız yerden devam edelim.
İyi tamam.
Paka paka.
Bye bye.
Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Ağzını yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.